Merhaba YouTube izleyicileri. Nihan'ın Haber kanalını izliyorsunuz. Videoları beğenirseniz beğene tıklayın ve yeni kanalımın gelişimi için abone olun. Kesinlikle yayınlayacağım videoya birkaç yorum bırakın. İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz beşe yükseldi. İsrail ve Filistin arasında tırmanan gerilim de İsrail ordusunun Gazze'ye hava saldırısı düzenleyerek meskun alanda bir binayı vurmasının ardından Hamas hareketi Tel Aviv'e yüz otuz roket attı. Hamas'ın düzenlediği roket saldırılarında bir kadın hayatını kaybetti, altı kişi yaralandı. İki gündür süren karşılıklı saldırılarda hayatını kaybeden İsraillilerin sayısı beşe, Filistinlilerin sayısı otuz beşe yükseldi. İsrail'in Filistin'e yönelik zulümü devam ederken, Filistin tarafından da İsrail'e karşılık gelmeye başladı. Karşılıklı saldırılarda ölü sayısı artıyor. İsrail'in sivilleri hedef aldığı saldırıda ölü sayısı otuz beşe yükseldi. Gazze şeridindeki Filistinli direniş grupları, İsrail polisinin işgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa ve Şeyh Cerrah mahallesinden çekilmesi için dün yerel saatle on sekize kadar süre tanımıştı. İsrail polisinin Mescid-i Aksa ve Şeyh Cerrah'tan çekilmemesi üzerine Filistinli direniş grupları İsrail'e çok sayıda roket fırlatmıştı. Bunun üzerine de İsrail ordusu, Gazze şeridine yönelik Surların Muhafızı adı verilen askeri operasyon başlatıldığını duyurmuştu. İsrail ordusunun saldırılarında onu çocuk, otuz beş Filistinli hayatını kaybetti, iki yüz otuz üç kişi yaralandı. Hamas'ın saldırılarında ölü sayısı üçe yükseldi. İsrail Acil Yardım Servisi Kızıl Davut Yıldızı, Tel Aviv'in güneyindeki Holon bölgesine düşen roketler nedeniyle bir kadın hayatını kaybetti, beş kişi yaralandı. Bununla birlikte roket saldırıları nedeniyle hayatını kaybeden İsraillilerin sayısı beşe, yaralananların sayısı ise kırk beşe yükseldi. İsrail yine Gazze'yi vurdu. Dünden bu yana saldırı düzenleyen İsrail, son hava saldırısında Gazze şeridinin batışını hedef aldı. Bu arada Hamas, İsrail'in başkenti Tel Aviv'e yüz otuz roket attığını açıkladı. İsrail, Hanadi Kulesi'ni de vurdu. İsrail tarafından Gazze'ye düzenlenen hava saldırısında on üç katlı bir binada vuruldu. Vurulan binanın Hanadi Kulesi olduğu aktarılırken, saldırı sonucu ölen ya da yaralanan olup olmadığı henüz bilinmiyor. Saldırı sonrası çevredeki binalarda da hasar meydana geldiği aktarılırken, saldırı öncesi binada bulunanların cep telefonuna mesaj atılarak binayı terk etmeleri konusunda uyarıldığı aktarıldı. Hamas boru hattını vurdu. Öte yandan Gazze şeridinden İsrail'e düzenlenen roket saldırılarında Trans, İsrail petrol boru hattına, Eilat, Askelon petrol boru hattı, ait petrol tankı isabet aldı. Roketin isabet ettiği tankta yangın çıktı. Olay yerinde çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. İsrail polisi gençlere saldırdı. Karşılıklı saldırılar sürerken İsrail polisi, işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'da ses bombalarıyla Filistinli gençlere saldırıda bulundu. Filistinli gençler ise taş ve havai fişeklerle karşılık verdi. İsrail polisi, Harem-i Şerif'in avlularında Filistinli gençleri kovaladı.